Ya bu çöp kamyonu ne zaman gelecek be?
Ben ne bileyim.
Hiç çalışmıyor bu belediye.
Ben gazeteye şikayet mektubu yazdım.
Yazacaksın da bir bok değişecek. Ya bir gün de atma şu çöpünü sokağa be!
Çok konuşma ulan, evde çöp koyacak yer mi var?
Haklı karı. Kamyonun geldiği yok ki bu sokağa, haybeye para alıyorsunuz namussuzluk.
Bu herif yere tükürdü mü saatini ayarla, yedi buçuk. Bir sigara versene.
Hiç sigara aldığın yok.
Aha çıktı pencereye senin amir.
Eyvah, beni otururken görmez.
Lan ne ırz düşmanı herif bu senin amir. Bak gözü kızlarda, dişi sinek görse atlayacak namussuz.
At ulan o sigarayı ağzından, tüttürme karşımda!
Emredersiniz kumandanım.
Her bir yanı süpürdün mü güzelce?
İki sokak bir çocuk parkı kaldı amirim. Allah'ın izniyle yarım saate kalmaz onları da temizlerim. Yalnız şikayet var mahalleden.
Neymiş?
Çöp kamyonu bir haftadır gelmiyor amirim.
Bu hususu merkeze ileteceğim. Meşgul olunacak. Çarşıya git.
Baş üstüne.
Anne, kıymayla ne istemiştin? Yarım kilo kıymayla iki kilo patates al. Bana aldığını söyle, deftere yazsın. Koş! Hala duruyor! Koş!
Tabakhaneye bok yetiştiriyoruz sanki. Amire iki oka patates, çürük koma, anamı beller.
Başlarım şimdi amirinden ha! Hem para vermez hem de malın en iyisini ister. Hıh! Daha siftah bile yapmadık be!
Sen onu dartana kadar ben kıymayı alayım.
Siktir lan!
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Amirim selam söyledi, yağlı tarafından yarım okka kıyma istedi.
Sıçmayayım şimdi sabah sabah amirinin fiyakasına!
Bakkal! Bakkal! Gözü kör olasıca herif, buraya bak!
Ne var abla?
Baksana o senin patronun olacak herif bana, açılmış bu süt!
Ulan Şemsi, kim içmiş bu sütü?
Tövbe vallahi abla, kim içecek?
Hanımefendi, ben sana ne diye açık süt yollayacağım? Aklımı mı oynattım be?
Ekmeğini de yemişler, inadına yapar gibi. Eh ben bunu senin yanına koyarsam!
Yahu benim sana ne kastım var?
Ha, belediyeye şikayet edeyim de gör! Şakir Bey, Şakir Bey!
Ne var hanımefendi?
Ah Şakir Bey kardeşim, bu bakkaldan şikayetçiyim. Bak sütü açıp içmiş, ekmeğini de ucundan koparmış.
Yok vallahi amir bey, süt falan içmedim ben.
Sus sus, yalan mı söylüyorum? İşte süt içilmiş.
Hiç merak etmeyin hanımefendi. Şu dakikadan itibaren kanuni işlem başlamıştır.
Aldım efendim.
Anneme götür. Bakkal efendi, hanımefendiye derhal kapağı açılmamış sütle yenmemiş ekmek yolla.
Amir bey, vallahi ben...
Sus! İtiraz istemem. Emrimi dinlemezsen üç gün kapatırım dükkanını.
Gönderelim canım. Hadi koş lan!
Kapatırım, tamam mı? Sizler de ayağınızı denk alın. Vatandaşa çürük mal, etiketsiz mal satmak yok. üç yüz kırk ikinci maddeden yakarım.
Ne istiyor bu herif bizden?
Bize mi gidiyorsun?
Hı.
Güzel konuş. Bak bakayım yüzüme. Annem seni bekliyor temizliğe.
Ne olmuş, gidiyoruz işte.
Yüzün gülsün biraz kız.
Elleşme.
Alacağım seni, ne var? Annem öğleden sonra gidecek evden.
Giderse gitsin, bana ne?
Ben de geleceğim öğleden sonra.
Sen beni oyalıyorsun.
İşi pişirdi bunlar.
Hı, ne bakıyorsun be?
Amirin görmesin o kıza baktığını. Seni çiğ çiğ yer vallahi.
Bu kız beni öldürecek. <laughs>